1 kalede Haydar, 2 Raşit, 3 Ahmet, 4 Ali Çoban, 5 Mustafa, 6 Cengiz, 7 Cüneyt, 8 Bülent, 9 Seydiç, 10 Tarık Hoçiç, 11 Sinan. Fenerbahçe ise 1 Yaşar, 2 Erdoğan, 3 Cem, 4 Onur, 5 Alparslan, 6 Mehmet, 7 Arif, 8 Osman, 9 Selçuk, 10 Müjdat, 11 Özcan. Şu anda karşılaşma başladı. Fenerbahçe'nin kaptanı Alparslan. Cüneyt ve Bülent'le gelişen Galatasaray atağı. Mustafa'nın pasına gidecek herhangi bir arkadaşı yok. Cem, Özcan, Raşit, Cengiz başarılı bir hareketle Osman'dan topu alıyor ve takımını karşı atağa kaldırıyor. Hoçiç, Seydiç, Fenerbahçe yarı alanında oyuncular yok. Şimdi Seydiç. Seydiç ceza alanına girdi. Şut ve top ağlarda. Bu golle Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın 10. dakikası. Mehmet bir kez daha dışarı çıkıyor top. Müjdat, Raşit mücadelesi. Özcan kullanıyor atışı. Müjdat topu çevirdi. Oyun devam ediyor. Ve Hoçiç'in müdahalesiyle tekrar taç. Osman, Mehmet, Onur, Alparslan, kendisini kovalayan oyuncu Sinan. Seydiç Sinan'a kazandırdı. Bir Galatasaray hata olabilir ancak Alparslan biraz önceki hatasını şimdi kapatıyor. Mehmet, Özcan, Özcan'ın ortası. Ahmet uzaklaştırdı son anda. Şimdi de Raşit ve bir korner daha.
Mehmet, Özcan birlikte hata geliştiriyorlar. Özcan şut ve gol! Kaleci Haydar'ın müdahalesine rağmen Özcan'ın sert şutu 14. dakikada Galatasaray filelerine gitti. Sinan, Seydiç, pası başarısız. Özcan topu aldı ve kalecisi Yaşar'a gönderiyor. Müjdat, Mehmet, Onur, Selçuk mücadeledeydi, Ali Çoban ve şimdi Sinan arkadaşlarının gelmesini bekliyor. Raşit'e kazandırdı. Bir tehlike, Raşit'in ortası, şut, top ağlarda. Bülent vuran oyuncu sayın seyirciler. Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Dakika 16. Bülent'in golüyle Galatasaray 2-1 öne geçti. Arif, Özcan ve Osman. Şimdi Özcan, Ali Çoban'ın hareketi, Yusuf Namoğlu'nun kararı bir çift vuruş. Karşılaşmanın 20. dakikasına giriyoruz ve mücadeleyi Galatasaray 2-1 önde götürüyor. Pası veren Alparslan şut. Osman'dan da yandan out'a gitti. Mehmet, Müjdat, Osman, Osman, Özcan ve Raşit. Seydiç, ancak Cem Fenerbahçe atağını devam ettiren oyuncu. Şimdi Selçuk, karşısında Mustafa var. Selçuk ara pası vermek istedi Özcan'a, olmadı. Kaleci Haydar.
Cengiz, Bülent, Cengiz ve şimdi Cüneyt. Sinan Erdoğan'ın hareketini Yusuf Namoğlu faul olarak değerlendiriyor. Şu anda Galatasaraylı oyuncu Sinan bir sakatlık geçiriyor. 10. dakikada Seydiç, 14. dakikada Özcan ve 16. dakikada Bülent'in attığı gollerle karşılaşmayı Galatasaray Fenerbahçe önünde 2-1 önde götürüyor. Şimdi Seydiç ve Alpaslan. Alpaslan topu aldı Seydiç'ten. Alpaslan, Arif, Müjdat, Ahmet bu atağı önledi ve şimdi Bülent'e topu kazandırıyor. Mehmet Erdoğan, Alpaslan, Selçuk, Arif, Arif'in ortası, Cengiz uzaklaştırdı. Seydiç vuruyor ancak offside. Hakem, yan hakem Yüksel Okçuoğlu offside'ı işaret etti ve Fenerbahçeliler şimdi bu atışı kullandılar. Alpaslan, Özcan, Erdoğan, Onur, Osman. Osman topu gönderiyor ileri doğru ancak Haydar kontrolünde bırakıyor, out. Cüneyt, Raşit, Hoçiç Onur'dan sıyrıldı. Bülent. Bülent'in ortası Seydiç uygun durumda. Cem var. Atak devam ediyor Hoçiç. Gayet uygun durum. Bir kafa vuruşu ve top ağlarda Sinan. Dakika 29. Galatasaray 3, Fenerbahçe 1. Sinan'ın golüyle. Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesinin ikinci yarısı başladı. Bu yarıya Galatasaray bir değişiklik yaparak girdi. Ahmet oyundan çıktı. Adaşı Ahmet Keloğlu oyuna girdi. Şu anda Raşit ve Ahmet Keloğlu. Cengiz, Bülent, korner, hakem, yan hakem Sabri Çelik korneri işaret ediyor ve Yusuf Namoğlu da bu karara katılıyor. Seydiç atışı kullandı. Hoçiç indiriyor, bir tehlike, Cengiz şut. Yaşar önlüyor ve Erdoğan uzaklaştırdı. Fenerbahçe kalesinde büyük bir tehlikeydi. Seydiç, Bülent tekrar sıyrıldı rakibinden. Tarık Hoçiç Onur'u çalımladı. Sinan Hoçiç, bir tehlike daha, şut, aşırtma bir vuruş ve top ağlarda sayın seyirciler. Hoçiç'in attığı golle Galatasaray 4-1 öne geçiyor. 47. dakikada gol meydana geldi. Hoçiç'in sevincini izliyoruz. Galatasaray atağı Cengiz'le başlıyor. Mehmet geldi, durumunu bozdu. Şimdi Onur, Cem, Sedat, Alparslan, Mustafa sol tarafta boş, Alparslan şut atmak düşüncesinde. Şimdi Mustafa, Mustafa'nın ortası, tehlike var Galatasaray kalesinde. Arif, pası son derece kısa. Şimdi Onur şut ve top ağlarda. Onur'un gerçekten güzel bir vuruşuydu bu. Kaleci Haydar müdahale etti, direğe çarptı ve filelere gitti. Dakika 58 sayın seyirciler, 4-2 oluyor. Galatasaray-Fenerbahçe arasında bol gollü geçen bir lig mücadelesi. Hoçiç, Mehmet topu aldı. Şimdi Osman'a kazandırdı. Alparslan, sol tarafta Mustafa boş. Alparslan tek başına gidiyor ve verdi Mustafa'ya. Mustafa yaptı ortasını. Kaleci Haydar. Oyun devam ediyor. Tarık Hoçiç Fenerbahçe kalesinde tehlike büyüyor. Hoçiç şut ve top dışarıda. Mehmet, Osman. Sol tarafta Mustafa boş. Mustafa'ya doğru gidiyor ama Raşit. Raşit'ten seken top Selçuk. Selçuk topa hakim. Fenerbahçe atağa devam ediyor. Osman ortasını yapıyor. Şimdi Mustafa. Şimdi Özcan şut ve ağlarda top. Bu golle Fenerbahçe 3. golünü kazanıyor sayın seyirciler. Dakika 66. Galatasaray'ın 4-3'lük üstünlüğü var şu dakikalarda sayın seyirciler. Gerçekten bol gollü, iki takımın adına ve şanına yakışan bir futbol izliyoruz. Onur, Bülent ve Hoçiç. Bahattin geldi Alparslan, ondan daha atik. Ve şimdi Arif, Osman, bir Fenerbahçe hata daha. Mustafa var karşısında. Şimdi Arif. Arif'in uzun ortası, Mustafa boş, topu durduruyor şu anda. Raşit'le mücadelede. Bir an orta yapma fırsatını buldu. Kaleye doğru yaklaşıyor. Pas, Osman vuruyor, yandan out.
Hoçiç, yanında Seydiç var, Galatasaray atağı. Alpaslan durduruyor bu atağı. Şimdi Fenerbahçe atağı. Alpaslan, Sinan ve Alpaslan. Fenerbahçe'nin kaptanı Alpaslan. Şimdi Fenerbahçeliler kullandı ancak Alpaslan'a bir sarı kart gelecek sanıyorum. Oyun durmuş durumda. İşte Yusuf Namoğlu Fenerbahçe'nin kaptanına sarı kartı gösteriyor. Bu da karşılaşmanın ikinci sarı kartı. Daha önce Galatasaray'dan Cüneyt görmüştü. Hakem Yusuf Namoğlu bu sarı kartı işliyor ve şimdi atış tekrarlanacak. Maçın bitimine 21 dakika var ve Galatasaray'ın 4-3'lük üstünlüğü var, karşılıklı goller. Şimdi Osman, Osman'ın pasından Arif, Cem, Selçuk, tekrar Cem, Galatasaray kalesinde tehlike, Selçuk, Selçuk gönderiyor topu. Haydar son derece başarılı ve korner. Özcan kullandı atışı, Mehmet. Şutunu atıyor, top ağlarda sayın seyirciler. Bir anda kontrpide kaldı kaleci Haydar. Topun yönü değişti ve Fenerbahçe'nin dördüncü golü olarak filelere gidiyor. Yusuf Namoğlu da saatine bakıyor son saniyeler içinde ve karşılaşmayı bitiriyor.